Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nutella'dan sipariş etmiş olduğum kargom geldi arkadaşlar. İnşallah kırılmamıştır. Biraz uzun sürdü gelmesi. Ben bunu Nutella uygulamasındaki puanla aldım arkadaşlar. Zaman zaman Nutella böyle şeyler yapıyor, böyle kampanyalar yapıyor. Şu anda da devam eden bir kampanyası vardır. Tabak, işte bıçak, termos gibi şeyler gönderiyor. Bunları da puanla gönderiyor arkadaşlar. Bu Nutella kavanozlarının kapağından çıkan puanları uygulama içerisine giriyorsunuz. Oradan size bir hediye çıkıyor rastgele. Ben de bunu takribi bir ay önce falan sipariş etmiştim. Şimdi geldi, elime ulaştı. Sadece uygulama üzerindeki puanı kullanarak alabiliyorsunuz. Bir nevi ücretsiz işte. Şimdi açalım bakalım bize hangi tabağı göndermişler. Evet, böyle bir kutuda geldi. Kutunun dış görünüşü iyi. Yani ürün zarar görmemiş olabilir. İnşallah da görmemiştir. Şimdi şuradan bir açayım. Sağlam duruyor. Ama beklediğimden bir tık küçük ya. Olsun arkadaş, bedava yani. O güzel sarmışlar. Kırılmasın diye. Gerçekten çok iyi sarmışlar. Çok güzel ya. Porselen tabak arkadaşlar. Burada Nutella yazısını görüyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Kabartma. Yazı, buradaki yazı kabartma bu arada. Gerçekten güzelmiş. Bana bu çıktı. Birkaç çeşidi var bu tabağın. Bana gelen bu. Arkasına bakayım kimmiş. Made in Türkiye diyor. Burada da markası yazıyor. Reklam değil bu arada. Bu tabağı bana hediye gönderdiler.
Evet, siz de bu tabaklardan istiyorsanız uygulama üzerinde zaman zaman yapılan kampanyalara belirttiğim şekilde katılarak sahip olabilirsiniz. Evet, bu videom da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.